Görüyor musun hayatım? Ben kendim göreceğim diye falan.
Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Çok uzun ya.
Hocam.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Adınız, soyadınız?
Zeynep Mayruk.
Adınız, soyadınız?
Tolga Sarıtaş.
Adınız, soyadınız?
Begüm Ertuğrul.
Adınız, soyadınız?
Berçin Mayruk.
Adınız, soyadınız?
Selin Sarper.
Adınız, soyadınız?
Genco Özak.
Adınız, soyadınız?
Ömer Durak.
Adınız, soyadınız?
Sedat Demirtopuz.
Birbirinizle evlenmek üzere belediyemize müracaat ettiniz. İsteğiniz üzere gerekli incelemeleri yaptırdım. Evlenmenizde bir sakınca olmadığını anladım. Şimdi bir kez daha sözle söyleyiniz. Her şeyi birlikte göğüslemeyi, kendiniz olmaktan vazgeçmeden bir olmayı, boşun orada durduğunu bilerek doluyu görmeyi seçmeyi, her şey kötüye gittiğinde de birbirinizin yanında durmayı ve birbirinizi her gün dünden daha çok sevmeyi şahitlerin ve konukların önünde kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz?
Evet!
Evlenmek istediklerini duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet.
Evet!
Evet.
Evet.
Öyleyse akdi imzalayınız.
Tamam, bir daha atıyorum. Tamam. Herhangi bir yere.
Tamam, anımız oldu artık. Şuraya mı?
Bravo! Bravo!
Türk Medeni Kanunu gereği ve Belediye Başkanım Sayın Lal Denizli'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Abi iki kere bastı yani. Bir daha, bir daha bastı. Üç.